Evet, az önceki iki ambulansın geliş sebebi küçük meydanda birinin bir şeyler atıştırırken yerken boğazına takılmış yemek. Yemeğin takılmasından sonra yiyecek yediği şeyin boğazına nefes alamamasından dolayı ambulanslar geldi. Herhangi bir sorun yok. Şu anda durumu iyi vatandaşın. Bir problem yok. Ancak cumartesi olmasından dolayı ikinci ambulansın buradan geçişi olmadı. Bariyer olduğu için. Diğer ambulans geldi. Sağlık görevlileri müdahale.